Şimdi değerli arkadaşlar biz burada biz burada ne yapmaya çalıştık? Burada indüksiyon akımının yönünü bulmaya çalıştık. Neyi nasıl bulduk? Ee, Lenz kanunuyla. Dedik ya işte efendime söyleyeyim, akı artıyorsa, evet bakın şuradaki levha içeri girerken levhanın yüzey alana çarpacak olan manyetik alan çizgi sayısı ne yapıyor? Artıyor. Ha, o zaman bizim bunu ne yapmamız lazım? Azaltıcı yönde bir manyetik alan oluşturmamız lazım. Öyle demiştik bu. Lenz kanununda öyle diyor. Ha, o zaman ben bu çerçeveyi avucumun içerisine aldığım zaman baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Baş parmak nereye? Dışa doğru. Çünkü arttığından dolayı azaltmamız lazım. İndüksiyon akımının yönü bulduk. Burada ise zaten sıfır oluşmuyor. Değerli arkadaşlar burada da azalttığından dolayı ne olacaktı? Şu şekilde alırsan aynı yönde bir manyetik alan oluşacağız. Değerli arkadaşlar bir indüksiyon akımı bu şekilde oluşmuş olacak. Peki biz bunu grafiksel anlamda nasıl yazabiliriz? Bakın grafiksel anlamda biz bunu nasıl yazabiliriz? Şimdi arkadaşlar burada zaten oluşmayacak. Burada zaten oluşmayacak. Şurası delta phi, şurası ne olacak? Hatta biraz daha yukarı alayım ben. Aynı zamanda M K'yı da biz buradan göstereceğiz. Şöyle alalım. Delta phi, şurası nedir? Delta T'dir. Bizim burada da arkadaşlar akı ne yapıyor? Akı artıyor. Birinci durumda akı artıyor. Birinci durum. Evet. Şimdi ikinci durumda da arkadaşlar akı ne yapıyor? Akı değişimi sıfırdır. Değil mi? Şurası şöyle yazalım. Birinci durum. Şurası ikinci durum. Şurası nedir? Üçüncü. Zaten birinci durumda hiç oluşmayacak. Ona gerek yok. Şöyle alalım. Şöyle alalım. İkinci durumda ne yapıyor? Azalıyor. Şurası birinci durum. Şurası ikinci durum. Şurası nedir? Üçüncü durum şeklinde biz yazabileceğiz sevgili arkadaş. Şimdi bizim burada akı ne yapıyor? Akı da arkadaşlar sabittir. Peki M K'mız, dikkat edin, delta phi bölü delta t olarak biz ifade etmiyor muyduk değerli arkadaşlar? Delta phi bölü delta t. Bizim burada akı bölü zaman sabit değil midir? Birinci durumda sabittir. Ama burada eksi olduğundan dolayı nereye olacaktır? Eksi tarafta olacak. Demek ki bizim M K'mız birinci durumda arkadaşlar. Şöyle alalım, şöyle alalım ve şöyle alalım. Bizim M K'mız birinci durumda değerli arkadaşlar nerede olacaktır? Eksi yönde ama sabit olacak. Çünkü bu artı yöndedir. O zaman eksi yönde sabit. Sonra bizi burada akı değişimi var mı? Hayır hocam, yok. O zaman şöyle gösterelim isterseniz. Şurada M K'mız ne olacaktır? Sıfır olacak. Peki burada ne yapıyor? Azalıyor. Artı yönde azalıyor. O zaman sevgili arkadaşlar ne olacaktır? Eksi yönde azalıyorsa o zaman bunu ne yapmamız lazım? Artı yönde sabit olması lazım sevgili arkadaşlar. Demek ki biz burada Grafiği, grafiği neye göre biz e, anlatacağız? Grafiğe işte bizim buradaki delta phi bölü delta t'ye bakarak biz oluşturmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Peki başka örnek verelim. Başka örnek verelim. Yani burada illa bizim e, levhayı mı hareket ettirmemiz lazım? Hayır. Siz manyetik alanın bulunmuş olduğu alanı uzaklaştırıp ya da yakınlaştırarak da yine bir indüksiyon akımını oluşturabilirsiniz. Bir tane örnek yazalım. Bakın. Bununla ilgili birkaç tane örnek yazarsak herhalde oturacağını düşünüyorum. Şöyle bir tane bobin alalım. <clears throat> Arkadaşlar. Evet. Şurada bir tane mıknatıs alalım. Şurası ne olsun? N olsun. Şurası, hatta şurası S olsun. Şurası N olsun. Şöyle e, yaklaştıralım. Mıknatıs, mıknatıs ok yönünde hareket ettirilirse indüksiyon akımı hangi yönde oluşur? Şimdi arkadaşlar bakın, bakın burada biz ne yaptık sevgili arkadaşlar? Burada bir indüksiyon akımını oluşturacağız. Bir kere indüksiyon akımının oluşmasını sağlayacak olan şey kim? Buradaki mıknatısdır. Buradaki mıknatısdır. Bir kere bu etkinin önce bir manyetik alan yönünü bizim ne yapmamız lazım? Belirtmemiz lazım. Yani senin indüksiyon akımının oluşmasını sağlayacak olan etkinin bir kere manyetik alanın yönünü ne yapman lazım? Belirtmen lazım. Varsa zaten sıkıntı yok ama yoksa senin o etkini yapacağı indüksiyon akımını e, oluşturacak olan etkinin manyetik alan yönünü bulmamız lazım. Peki bakın arkadaşlar. Biz mıknatısdan bizim manyetik alan çizgileri nereden nereye doğruydu? N'den S'ye doğruydu. Hatırlarsanız, hatırlarsanız şöyle bir şey demişim. Bakın şurası bizim mıknatısımız olsun. N S. Manyetik alan çizgileri N'den S'ye doğrudur. N'den S. Dışarıda N'den S'ye doğrudur. Bizim bunu iyi anlamamız lazım arkadaşlar. N'den S'ye doğrudur. Dikkat edin, bu çizgiler birbirine çakışmıyorlar. Ama iş noktasına baktığımızda, iş noktasına baktığımız zaman bizim manyetik alan çizgileri nereden nereye doğrudur? S'den N'e doğru değerli arkadaşlar. Demek ki mıknatısın içerisinde değerli arkadaşlar, mıknatısın içerisinde bizim manyetik alan çizgileri nereden nereye doğruymuş? S'den N'e doğrudur. O zaman burada bizim manyetik alan çizgileri bakın şuradan, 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 şuradan şöyle alırsınız. Evet, şu şekilde Manyetik alanımız nereye doğrudur bu etkili manyetik alanı? Sağa doğrudur. Bakın bize indüksiyon akımının oluşmasını sağlayacak olan şey mıknatısın manyetik alan yönünü nereden nereye doğrudur? S'den N'e doğrudur. Yani sağa doğrudur. Biz bunun yönünü belirttik. Şimdi ben arkadaşlar buradaki mıknatısı hareket ettirirsem bu dışarıda kalmış olan manyetik alan çizgileri bu yüzeyden geçmeyecekler mi? Evet, dışarıda kalmış olan bu çizgiler siz yaklaştırdığınız zaman bu yüzeyin içerisine geçecekler. Doğru mu? Evet, o zaman yüzeyin içerisine geçecek olan manyetik alan çizgi sayısı arttı mı? Arttı. Akı arttı mı? Arttı. Ha, akı değişimi oluşur mu burada? Kesinlikle. Peki akı değişimi varsa burada bir E M K oluşur mu? Oluşur. E M K'nın oluşu ya da bir indüksiyon akımı oluşur mu? Oluşur. Peki biz bu indüksiyon akımının yönünü neyle bulacaktık? Lenz kanunuyla. Peki benim akı artıyor. Doğru mu arkadaşım? Artıyor. O zaman bu bunu oluşturan manyetik alanı ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Hangi yönde değerli arkadaşlar? Zıt yönde bir manyetik alan oluşturmam lazım. B üssü. İşte bu B üssü kim oluşturuyor? B üssü değerli arkadaşlar indüksiyon akımı oluşturuyor diyeceğiz. Artık benim bununla işim bitti çünkü benim yönümü zaten vermiş oldum. Peki hemen bobine gelelim. Bobinde hatırlanacağı üzere dört parmak akımın yönünü, baş parmak manyetik alan yönünü gösterecek şekilde sağ el kuralı buluyordum. O zaman akım bu tarafa olacak şey, manyetik alan bu tarafa olacak şekilde aldığım zaman bakın dört parmak şu şekilde göstermeyecek mi arkadaşlar? Şu şekilde. O zaman benim buradaki benim buradaki akım, akımın yönü bu şekilde olmuş olacak değerli arkadaşlar. Bu şekilde. Demek ki hangi yöndeymiş o zaman indüksiyon akımı? İki yönünde biz demiş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, başka bir tane örnek daha yazalım. Bakın. Başka bir örnek yazalım. Şurada direnç verelim. Şurası e, bir olsun. Şurası iki olsun. Evet, bir olsun, iki olsun. Şimdi dedik ya, illa siz kaynağı hareket ettirmek zorunda değilsiniz. Yani ben burada bobini de hareket ettirebilirim. Yaklaştırabilirim, uzaklaştırabilirim. İlla mıknatısı hareket etmek zorunda değilsiniz. Evet, burada yine aynı şekilde burada manyetik alanın ya indüksiyon akımının oluşmasını sağlayacak olan akım şey kim? Etki buradaki telin üzerine geçen akımdır. Yani illa bunu yaklaştırmanıza ya da bunu değişmenize gerek yok. Yani siz bununla da oynayarak da arkadaşlar burada indüksiyon akımını oluşturabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi arkadaşlar burada bir indüksiyon akımı oluşur. Evet, bunu oluşturabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bu akımın, bu telin üzerinde geçen akımın burada oluşturmuş olduğu manyetik alanı ne yapmamız lazım? Değiştirmemiz lazım. Manyetik alanı değiştirmemiz lazım. Öncelikle, öncelikle Düz telinde geçen akımı oluşturduğu manyetik alana bakarsak, daha önceki anlatmış olduğumuz konularda, burada ben akımın yönüne gidersem benim sağ taraf her zaman neydi? İçe doğruydu. Evet, burada bizim manyetik alanımız değerli arkadaşlar nereye doğrudur? İçeri doğrudur. İçeri doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşlar ben ne yapayım? Bunu hareket ettireyim. Bakın bunu hareket ettireyim. Levha, levha ok yönünde hareket ettirilirse. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bizim buradaki manyetik alanımız sevgili arkadaşlar, şurasına ben D dersem bizim buradaki manyetik alanımız B eşittir iki K I bölü D değil miydi güzel kardeşim? Buydu. Evet, demek ki düz telin oluşturmuş, üzerinde geçen akımın oluşturmuş olduğu manyetik alanda arkadaşlar iki K I bölü nedir? D şeklinde biz biliyorduk. Peki arkadaşım sen burada ne yapıyorsun? Bu levhayı hareket ettiriyorsun. Ya da bu düz telin üzerindeki geçen akımı değiştiriyorsun. Önemli değildir. Yani bizim buradaki bizim buradaki ne yapmamız lazım? Manyetik alanı değiştirmemiz lazım. İsterse bunu hareket ettir, yaklaştır, uzaklaştır. Ya da isterse buradaki akımı değiştir, hiç fark etmez. Ya da bunu uzaklaştır, yakınlaştır. Sonuçta bunların değişimi sonucunda bir akı değişimi olacaktır. Akı değişimi sonucunda bir indüksiyon akımı olacaktır. Peki arkadaşım, sen bunu uzaklaştırdığın zaman şurası ne yapıyor? Arttırıyorsun. O zaman şurası ne olacak? Azalacaktır. Ha, o zaman azalacak. Bizim Lenz kanunu ne diyordu? Eğer senin akı azalıyorsa bunu arttırıcı yönde. O zaman senin manyetik alan nereye doğrudur? İçe doğru. Bizim bunu arttırıcı yönde bir manyetik alan oluşturmamız lazım. Bu manyetik alanı kim oluşturacak? İşte indüksiyon akımı. Peki bunun oluşturacağı indüksiyon akımı oluşturan manyetik alanının içeri doğru olması için baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Çünkü manyetik alan onunla aynı yönde. Dört parmak akımı yönde gösterecek şekilde aldığımda bakın hangi yöndeymiş? İki yönde bir indüksiyon akımı oluşur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Bunu öğrendikten sonra sevgili arkadaşlar başlık öz indüksiyon diyeceğiz. Öz indüksiyon akımı. Öz indüksiyon akımı. Bakın bunları birbirine karıştırmayacağız. İndüksiyon akımı dediğimiz akı, akı, akının akı. Burası ise öz indüksiyon akımı, akımın da arkadaşlar. Öz indüksiyon akımı birim zamandaki, birim zamandaki akımın değişimi sonucunda bir E M K K oluşur. E M K varsa, oluşuyorsa Öz indüksiyon akımı da oluşur. Evet. Bunu da değerli arkadaşlar şu şekilde ifade edeceğiz. L çarpı delta I bölü nedir? Delta T'dir. Biz buna ne diyeceğiz? Öz indüksiyon katsayısı diyeceğiz. Birimi Henry'dir. Evet. Birimi Henry'dir değerli arkadaşlar. Yani kısacası arkadaşlar, eğer sizin devrenize akım artıyorsa bunu azaltıcı yönde bir e, akım oluşturacağız. Eğer sizin akımınız azalıyorsa aynı yönde bir akım oluşturmuş olacağız. Öz dediği devrenin üzerinde olacak değerli arkadaşlar. Burada öz indüksiyon akımı sevgili arkadaşlar nerede oluşuyor? Üreteçli devrelerde oluşuyor. Üreteçli devrelerde oluşuyor. Bunu unutmayacağız. Bakın indüksiyon üreticinin olmadığı, öz indüksiyon ise üreticinin olduğu, zaten ikisini birbirini bağlayıcı şekilde, bağlayacak şekilde bir tane soru çözeceğiz. Evet. Öz indüksiyon akımı üreticinin olduğu devrede oluşur. Evet. Şöyle bizim bir bobin olsun. Şöyle alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman, burada baktığımız zaman S anahtarı açık iken, S anahtarı açık iken devredeki akım akım devredeki akım I eşittir nedir? Sıfırdır. Devredeki akım sıfırdır. Şimdi S anahtarı kapatılırsa, <clears throat> devredeki S anahtarı kapatılırsa devredeki akım akım artar. Şimdi şöyle alalım arkadaşlar. Şurası bizim I değerli arkadaşlar. Akım artıyorsa, şöyle alalım. Akım artıyorsa bunu azaltıcı yönde Şöyle alalım. Akım azalıyorsa öz indüksiyon akımı aynı yönde oluşmuş olacak. O zaman burada bizim devredeki akım ne oldu değerli arkadaşlar? Devredeki akım arttı. Artıyorsa o zaman sevgili arkadaşlar ne olacaktır? Onu zıt yönde bir akım olacak. Biz buna ne diyeceğiz? Özindüksiyon akımı demiş olacağız. Evet, devredeki akım artı eksi devredeki akım akım artıyor. O zaman öz indüksiyon ne olacaktı? Şurası, bakın şöyle renkli kalemle göstereyim. Şurası öz indüksiyon akımı onunla zıt yönde oluşmuş olacak. Çok kolay. Yani eğer senin devredeki akım artıyorsa onu azaltacak yönde, eğer azalıyorsa bunu ne yapacaktır? Artırıcı yönde oluşmuş olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.